Herkese selam millet. Yeni bir bölümdeyiz. Bu bölümde şeker kamışı farmı yapacağız. Bu arkamda görmüş olduğunuz duvar şey için. Orada bir sonraki bölümün e, bir sonraki bölüm için yaptığım şeyler var işte orada. Orayı görmeyin diye öyle kapattım. Burada köylüler vardı. O tarafa taşıdım. Orada bir şeyler yaptım. Onu bir sonraki bölüme sakladım. Çünkü orası daha tam bitmedi. Tam bittiği zaman göstereceğim. Şimdi şeker kamışı farmının hatlarını ben buraya kurdum. Tamam mı? İşte burada sular olacak. Şurada raylar olacak falan filan. Gerekli malzeme. Şurada köylüler gözüküyor zaten. Sandıklar falan düzenlenmedi orası. O yüzden göstermiyorum orayı şimdilik. Neyse ben şimdilik sandık alayım. Huni alayım. İşte ray. Pardon, buraydan değil. Buraydan alacağız. Az önce burayla yaptım işte, deneme amaçlı bir yere yaptım işte. Olmadı. Bir değişik oldu. Etrafında bunu da kapatacağız. Şimdi yanımıza toprak alalım. Toprakla şey yaparız. En son düzenleriz. Neyse şimdilik. Şuraya ben kazayım. Buraları hızlandırır mıyım bilmiyorum da zaten bu video kısa olacak. Sadece şeker kamışı farmını yapmayı göstereceğim. İşte nereye yaptım falan. Buraya seçtim. Daha sonradan depoyu uzatırsak bu depoya engel olur mu? Onu tam kestiremiyorum ama inşallah engel olmaz. Bu arada kazmayı işte şey yaptım. Netherite kazma yaptım. Onu da küreğim yetersiz geliyordu. Bir önce, bir sonraki videoda zaten göstereceğim orası. Şimdi oraya detaya inmeyeceğim. Bir sonraki videoda görürsünüz. Lan bir aşağı alacağız dedik, almadık bak. Ulan ya. Konuşurken oynayamıyorum ben bu oyunu. Şimdi sandıklar şöyle olacak. Sonra buraya küreğimiz çok iyi oldu ya. Bir tane büyülü küreğimiz vardı ya, ben onu az kalsın kırıyordum. O yüzden yenisini yaptım. Buna da hemen nether külçesini bastım. Böyle daha iyi oldu. Tamam, doluyor. Şimdi buraları kapatalım. Orada bakayım sandığa uzanabiliyor muyum? Hemen ona bakayım. Burayı açacağız. Lan. Ulan arkadaş ya. Düşmesem şaşardım zaten. Şimdi buradan şöyle sandığa uzanabiliyoruz. Sıkıntı yok. Sonra buraları full ray kaplayacağız. Rayları şöyle. Tabii önce böyle yapmamak lazım.
Buraya da böyle koyuyoruz. Sonra şurayı hızlandıracağım. Sonra burayı da hızlandırırım. Sonra burası böyle olacak. Bunu da birleştir. Bakayım şöyle birleştireyim, hızı nasıl olacak ona bakayım. Mesela şuralarda şey koymayı planlıyorum. Ee, ne denir ona? Bu redstone küpleri var ya, ne bu? Redstone bloğu koyacağım. Çünkü bu tarafta su olacağı için altına şey yanına meşale koyamayacağız. Bunları da mesela koyacağım buraya ben meşale. Onu da almamışım. Hemen alayım onu da hızlıca. Evet, onları da aldım. Hemen böyle onları güçlendiriyoruz. Buraya koyduk. Bir tane de şuraya atayım. Lan yanlış koymasam şaşıracağım bu oyunda ya. Şunu koyuyoruz. Zaten direkt otomatik hızlanıyor. Bloktan enerji aldığı için. Sonra bu bloğun üstüne de bir tane. Şimdi bir tane vagon atacağım. Bakacağım. Hızı istediğimiz gibi olmuş mu? Şimdi bunu hızlandırdık. Onu hepsini hızlandırdık. Tamam. Hemen vagonumuzu koyalım. Şöyle kalsın. Bakayım. Oradan dönüyor. Geliyor. Geliyor. Ya bence bu hız yeterli bize ya. Çok da hızlı olmasına gerek yok. Sonra bunun üstünü kapatacağız. Şu şekilde. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz bu yaptığım sistemde. O vagon falan ben uzaklaştığım zaman durursa sıkıntı olur çünkü. Sulara koyayım hızlıca. Şimdi suları buraya koyduk ya. Şeker kamışlarını hemen bir önüne ekmemiz lazım. Ben bunu bir blok geride yapacağım işte cama. Yani şununla aynı hizada olmayacak. Bir blok içeride olacak camlar. Burası böyle olmayacak. Kürek çok hızlı olduğu için hemen her yere şey yapıyor. Şimdi bu suların olduğu yeri de hemen her yerini bu bloklarla yapacağım. Zaten elimizde fazla fazla taş var. Elimize pistonlar alıyoruz. Pistonları da bu şekil dizeceğiz. on beş sıra yaptım ben. Benim için yeterli olacağını düşündüm. Sonra arkasına bir blok daha gelelim. Gözlemcileri de böyle koyuyoruz. Önleri bu tarafa bakacak şekilde. Bu da bu şekilde. Hızlıca bir uyuyayım geleyim. Evet, şimdi geldim. Bunu bir test edelim. Şöyle kemik tozuyla. Tamam mı? Mesela bunu kemik tozu verdik. Ha, arkasına şey koymadık ya. Redstone'ları koymadık. Onları bir üstüne mi koyduk? Aynen, bir üstüne koyacağız. Böyle bir sıra daha geliyoruz. Hatta ben şöyle yapacağım. Bir sıra daha çıkacağım. Bu etrafını kapatacağım için bu sıra böyle dümdüz yukarı çıkacak. Sonra böyle bunları birleştiriyoruz.
Tamam. Şimdi teste geçelim. Hepsi çalışıyor sorunsuz bir şekilde. Aşağıya da gidiyor. Bir de ben bunu hızlı hızlı verdiğim zaman şey oluyor mesela, bazen takılıyor. Neyse, kemik tozu bitti. En azından sistem çalışıyor. Sonra buraya geliyoruz. beş. Bir de bu sistemin sıkıntısı şey, çok yavaş çalışıyor. O vagonun orada biraz yavaşlayıp daha hızlı doldurması lazım. Veyahut da ona şöyle bir sistem yapayım ya. Değiştireyim hatta aşağıya. Hunileri biraz da uzatayım. Öyle daha iyi olur bizim için. Mesela şu, şu, şu. Şunu da al. Sonra şöyle. bir, iki, üç, dört. Hadi bu da beş olsun. Burada hızlanmasın ama ya. Şuradan çıkınca hızlansın. Şimdi hunili vagonu koyuyoruz. Şöyle gidecek. Gelecek. Burada biraz yavaş. Sonra tık hızlanıyor. Burayı kapatayım tekrar. Hatta şurayı da kapatayım. Ne olur ne olmaz. Bir şey doğmaz gerçi de. Ya doğarsa. Biz riske atmayalım. Şimdi. Bir tık daha hızlı olur en azından bu sefer. Başka kemik tozu var mı? Yok elimde. Neyse. En azından sistemi çözdük. Buraları böyle yapacağım. Şöyle. Buraları da kapatacağım. Evet, sistem böyleydi. Benim için bir saat, sizin için beş dakika falan olacak herhalde. Köpeğimize de isim kimse yazmamış yorumlarda. İsim etiketimiz var. Birkaç tane aldım ben, köylerde ticaret yaptım. Yani bir isim ya ben koyarım ya yorumlara yazarsanız bu bölümün altına. Ona göre bir isim belirleriz.
Bu arada seviyem kırk dört falandı. Bu küreye, kazmaya, bilmem neye bastım. Onlara düşmüştüm. Sonra kırk iki seviye yine oldum. Köylüler ticaret yaparak oldum. Zaten onu bir sonraki videoda göreceksiniz. Şimdilik bu videoda bunu yaptım çünkü köylüler ticarette şey lazım. Kağıt lazım. Kağıt için de şeker kamışı lazım. O yüzden böyle yaptım. Şimdi şunu bir test etmek istiyorum ya. Ben bir kemik tozu alayım geleyim. Şuradan bir iki tanesini vereyim. Bakayım buraya ne kadar bir hızla geliyor. Bunlar çünkü büyümesi bir on beş yirmi dakika sonra büyümeye başlıyorlar. Şeyler gibi değil. Bambular gibi değil. Şeker kamışları on beş yirmi dakika sonra şey oluyor. Büyümeye başlıyor. Evet, kemik tozunu aldım geldim. Bak şu büyümüş mesela. Heh. Mesela üç dört tane geldi, tamam mı? Bizim on üç, on dört, on beş. Bakayım. on beş. Bir iki tane daha basayım. Hızına bakmak için böyle yapıyorum. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Aynen. Bu beşli huni sistemi daha güzel oldu. Tek olduğu zaman on saatte bir geliyordu ya. Böyle daha iyi. Zaten elimizde bolca şey de var. Kemik tozu da var. Aşağıdan kasıyoruz. Bazen işte böyle bug'a giriyor. Çok basınca. Bak böyle mesela bu uzadı ya. Hızlı hızlı kemik tozu verdiğim zaman böyle kalıyor. Onu da böyle kırıyorum. Şöyle atıyorum tek tek. Düzeliyor. Bakalım. Ya ben böyle kemik tozu atarak da kasabilirim aslında. Bu bölümde böyle olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.